Bu Kur'an-ı Kerim. Bütün cevaplar orada. Tüm sorunlarının çözümleri. Ne zaman darda kalırsan ondan yardım.
Sadece kabul ediyorum demek bir evlilik için yeterli değil. Bu sadece bir başlangıçtır. Bunu söyleyerek sorumluluklar bitmez. Aslında yeni başlar. Birliktelikler için çok çaba sarf etmen gerek. Her gün, her an, yıllar boyunca kızım unutma, sakın unutma.
Anne, her seferinde kadının evlilikteki sorunları düzeltmeye çalışması normal midir? Kadının her zaman boyun eğmesi mi gerekir?
Hayır hayatım. Boyun eğmek köleliktir. İlişki değil. Eşlerin arasındaki bağ arkadaşlığa dayanır. Bu da beraberliği gerektirir. Ama evet, bir kadının biraz daha dikkatli olması gerekir çünkü yeni bir aileye katılan odur. Onun en ufak bir hatası bile ailesini utandırabilir. Sadece boyun eğmek çözüm değildir.
Anne, o zaman kocanla nasıl başa çıkarsın? Bütün sorunları çözecek bir el kitabı var mı? Varsa bana verebilir misin anne?
Hayır şaşkın. Her evliliğin kendi kitabı vardır. Ve bu kitabı eşler birlikte yazar güzel kızım. İlk olarak kocanın iyi ve kötü huylarının ne olduğunu göreceksin ve sonrasında hayatınızı nasıl yönlendireceğine karar vereceksin. O kitabı kendin yazmak zorundasın kızım. Kuralları yaşayarak sen koymalısın.
Bu gece huzur içinde uyu Zeyn Abdullah. Çünkü yarından itibaren evliliğimizin hikayesini yazan taraf ben olacağım. Senin karın Aaliya Zeyn Abdullah.
इश्क है।